Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün çalışma planlarımı paylaşacağım sizinle. bir Kasım iki bin yirmiden on dört Ağustos iki bin yirmi bire kadar sınav sürecimde gün gün neler yaptığımı aktarmak istedim size. Instagram üzerinden gelen sorularda ve YouTube üzerinden gelen sorularda bir çalışma planlarımla alakalı sorular geldi. İkincisi de genel tekrarlarla alakalı sorular geldi. E, sürecin başında genel tekrarlarla alakalı bir paylaşımda bulunmak bana biraz mantıksız geldi. O yüzden neler yaptığımı anlatmak istiyorum. Burada bir Kasım e, iki bin yirmide başladığım yer var benim. Gelişim psikolojisiyle başlamışım. İlk videolarda da anlattığım gibi ben eğitim psiko-, e, eğitim bilimleriyle başladığım için çalışmaya öncelikle gelişim psikolojisini bitirmişim. Gelişim, öğrenme, program geliştirme, Ö Y T, sınıf yönetimi, materyal, ölçme ve rehberlik şeklinde gitmişim. Şöyle baktığımızda benim iki bin yirmiden olan temelimin avantajı vardı. Zaten notlarım önümde hazırdı. iki gün, işte, e, dört gün, üç gün buradan program geliştirme. E, şöyle baktığımızda beş gün Ö Y T, e, işte bir günde sınıf yönetimi ve materyal aynı anda bitirmişim. Ölçmeyi, e, üç günde bitirmişim ve rehberliğe baktığımda rehberliği planladığımdan iki günde erken bitirmişim, üç günde bitirmişim. Ama dediğim gibi bunu, e, sıfırdan bu şekilde yapmanın ben, e, çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum. Benim iki bin yirmi temelim olduğu için ve notlarım hazır olduğu için bir Kasım'dan, e, yirmi Kasım'a kadar tam yirmi günlük bir süreçte ben eğitimi bitirmişim. Sonrasında baktığımızda, e, ben ilk etapta bir hata yapmıştım. Bu hata, yani kendi açımdan bana hitap etmeyen çalışma tarzı. Gün içinde işte, e, ilk ve orta çağda Türk devletleri konusu, coğrafi konu ve temel hukuk. Hep üç, üç derse de işte tarih, e, coğrafya ve vatandaşlığa aynı gün çalışmak olmuştu. Bunu sadece bir gün böyle denedim. Videolarını izlemişim yirmi bir Kasım'da sonra. İşte burada bakıyorum tarih, coğrafya, bir temel hukuk atmışım vatandaşlık üstüne. E, yine tarih. Yani baktığımda zor konular olduğunda, e, o gün tek o dersi çalışmışım yalnızca. yirmi dokuz Kasım'a kadar yine sadece genel kültür derslerine çalışıyorum ama aralarda baktığımızda burada, e, ö-, e, eğitim bilimleri tekrarlarım mevcut. Sonrasında geldiğim yere kadar vatandaşlık tekrarı mevcut. E, tarih genel tekrarı mevcut. Ayrıca işte dört eğitim bilimi denemesi çözmüşüm bazı günler. E, şurada T R ve mat var. Fasikül fasikül Türkçe matematik denemelerini zaten her gün çözerek ilerliyorum. Burada da, e, yirmi dokuz Kasım'dan dört Aralık'a kadar olan süreç var. Biraz karalamalar falan mevcut üstünde. İşte böyle konularını yazıyordum. Kaç video oldu ve bugün işte yine, e, Türkçe matematik denemesi ve bir edebiyat denemesi. İşte bakın coğrafya tekrarı. Bu şekilde hep yaza yaza, e, gitmişim. Tekrar baktığımızda, e, Şöyle Aralık beş Aralık'tan on altı Aralık'a kadar gelmişim. Şu on altı Aralık'a baktığımda bu noktada idare hukukuyla ve on beş Aralık'ta da ticaret, turizm, ulaşımla artık coğrafya vatandaşlığının da bir Kasım'dan on altı Aralık'a kadar olan süreçte bittiğini görüyorum. İşte mesela bir günümü boş bırakmışım, full eğitim tekrarı demişim, tarih tekrarı demişim, öğretim yöntem teknikleri, sınıf yönetimi ve materyal tasarımı tekrarı olarak vermişim. Devam ettiğimde ee, burada Osmanlı'ya geçmişim işte tarihte. Coğrafya tekrarı demişim ve coğrafyadan bir soru bankası bitirmişim. Vatandaşlık tekrar deyip yargıdan bir soru bankası bitirmişim. Ee, dediğim gibi yirmi Aralık, on dokuz Aralık'ta tarih ve coğrafyayı bitirdiğimi görüyoruz aslında. Sonrasında e, yirmi bir Aralık'tan benim tam bir Şubat'a kadar sadece tarih e, ile haşır neşir olduğumu göreceğiz şimdi. Ee, Osmanlı kuruluş, Osmanlı gerileme, dağılma üç gün sürmüş ve sonrasında bırakıp yine Hoca Vehbi'nin coğrafya soru bankasını çözmüşüm. Yarının, yargının vatandaşlık e, soru bankasını çözmüşüm. Bunları yaparken tabii ki tekrarlarımı da yapmıştım ben bugünlerde, hatırlıyorum. Yani konu konu tekrarları e, tekrarlarımı yapıp sorularını da çözmüştüm. Aralık'ta devam ettiğimiz e, de yılbaşı geliyor. Yine Osmanlı'nın e, tekrarına başlamışım. Büyük ihtimalle Çağdaş Türk ve Dünya tarihine geçmeden önce. Yine burada görüyoruz. Bugünümde yine ekstra bir konu çalışmamışım. Tekrarlarla gitmişim. Osmanlı'nın tekrarına başlamışım. Yine sadece bir günde e, soru bankası bitirdiğimi görüyorum. Bir soru bankası daha bitiyor. E, şu noktada on bir Ocak pazartesiye gelmişiz ve burada artık İnkılap tarihine geçtiğimizi görüyoruz. Yine bir tekrar geliyor. E, bu noktada dış politikaya geçiyorum. Ve yavaş yavaş tarihin bitişi, bir kere daha tekrar otuz Ocak'a kadar yine bazı soru bankalarını bitirmek derken ve bir Şubat pazartesi artık ben Türkçe Ö A B T konularıma başlıyorum. E, halk edebiyatı ile başlamıştım. Bu noktada yaptıklarımı görüyorum. Halk edebiyatını on dört Şubat'a kadar bitirmişim. Yine bunlara çalışırken her gün artık bir Şubat'tan sonra bir genel kültür genel denemesi ve bir eğitim denemesini mutlaka çözdüm. Genel kültür genel yeteneği sabah uyanır uyanmaz çözmeye başlamıştım. Bu e, civarda da on beş tatil girmişti ve ben ücretli öğretmenliği bıraktığım için bu noktadan sonraki çalışma planlarım daha düzenli ve daha e, işe vuruk oldu açıkçası. Yine baktığımızda halk edebiyatını tekrar etmişim. Denemelerini çözmüşüm on beş Şubat'ta ve artık eski Türk edebiyatına geçmişim. E, bu civarda yine denemelerimi çözüyorum ve burada coğrafya tekrarına başlamışım işte. Hem eski edebiyat çalışıyorum her gün E, hem de e, baktığımda işte toprak, jeolojik zamanlar gibi her gün coğrafya tekrarlarımı da yapıyorum. Zaten genel kültürün bu şekilde pekişmesi, cilalanması da e, mantıklı olmuştu benim açımdan. yirmi üç Şubat'ta e, baktığımızda e, yine e, halk edebiyatı tekrarı, divan edebiyatı tekrarını yapıyorum. Şöyle bir baktığımda divan edebiyatının yirmi sekiz Şubat'ta tam anlamıyla bittiğini görüyorum. Şubat ayı içerisinde halk edebiyatı ve eski edebiyat derslerim bitiyor. yirmi bir Mart, iki Mart özür dilerim, Salı'ya geldiğimde artık eski, yeni Türk Edebiyatı'na geçiyorum ve günlük toplam yedi kere derse giriyordum. Bunların geneli bir buçuk saat ya da bir saat sürüyordu. Artık her derste ne yapacağıma bakıyordum burada. Burayı daha detaylı siz de durdurup bakabilirsiniz. Yeni edebiyatı tek tek anlatmak biraz uzun olur. Ekstra yaptığım bir şey yok. Yine her gün genel yetenek ve eğitim bilimlerimi denememi de çözmüşüm. Eski edebiyat haricinde. Yeni edebiyat haricinde özür dilerim. Buralara baktığımda e, yedi kere giriyordum. İşte bakın yine tarih tekrarlarım başlamış. Gün boyu işte milli edebiyat çalışmışım. Sabah uyanmışım, genel kültür, genel yetenek denememi çözmüşüm. Milli edebiyattan üç video izleyip tekrarımı yapmışım. Sonra sorularını çözmüşüm bir dahaki derste. Duraklamadan iki video izlemişim. Gece uyumadan eğitim bilimleri denememi çözmüşüm ve tüm günümü ayırmışım. Yine baktığımda burada e, neler yaptığım açık bir şekilde belli olduğunu düşünüyorum. E, Bir artık e, şurada özür dilerim. Mart ayı içerisinde yeni edebiyatı da bitiriyorum ve artık edebiyat bilgi ve kuramlarına geçmişim. Yine e, devam ediyor burada tarih tekrarlarım her gün edebiyat bilgi kuramlarını getirirken. Çocuk edebiyatının da on dört Nisan itibariyle bitirdiğimi görüyoruz. Ee, ve artık on beş Nisan'da dil bilgisi ve dil bilime geçmişim. Bu noktada onlar da e, bitiyor. Ee, yine Ö A B T soru bankalarını bitirdiğim günler, genel olarak tekrarlar, kimden hangi videoyu dinlediklerim, konu konu her derse girdiğimde ne yapacağım. Şurada S Ç yazanlar soru çözümü olarak kısalttığım şeyler. Ee, devam ettiğimizde artık bir, bu noktada dil bilgisi, dil bilim de bitiyor. Ondan sonra e, bir Mayıs Cumartesi'den baktığımızda edebiyat derslerini tekrar etmişim ben her gün. E, dil bilgisi, dil bilimi de tekrar etmişim. Şöyle bir baktığımda burada video sayıları yazan noktalar Enes Kaan Şahin'in dört temel beceri ve alan eğitimi videoları. Oraya geçiyorum artık. Devam etmişim. Yani e, son derslerimi ben dokuz Mayıs Pazar itibariyle geçmişim. Devam ediyor. Her gün yaptıklarım burada belli. Videoyu çok uzatmak istemiyorum buralarda takılıp.
Ee, ve sanırım evet benim yirmi dört Mayıs Pazar günü itibariyle yabancılara Türkçe öğretimi hariç bütün derslerim bitmiş oluyor. Ö A B T'de de, eğitim bilimlerinde de ayrıca, e, G K, G Y kısmı içinde ve sonrasında artık burada yaptıklarım soru bankalarını bitiriyorum gene. E, bazı tekrarlarım var ve dediğim gibi her gün artık tekrarlara başlıyorum. Ha-, halk edebiyatı tekrarı, eski edebiyat tekrarı, soru çözümü, yeni edebiyat tekrarı, soru çözümü, edebiyat bilgi kuramları, dünya edebiyatı tekrarı, soru çözümü, yeni tarih tekrarlarım mevcut. Her günün sonuna kadar değerlendirmek için dil bilgisi, dil bilim tekrarını da yapıyorum. Dört temel becerinin kısaltılmışıdır bu. Artık her gün bir dersi tekrar etmeye başlamışım. Gün gün ne yapacağım belli. Yine tarih tekrarı mevcut. Tarihi çok tekrar ettiğimi zaten buradan görüyoruz. Her gün artık e, sanırım buradan başlayalım. İşte halk edebiyatını tekrar ediyorum. Eski edebiyat, yeni edebiyat, edebiyat bilgi kuramları, çocuk edebiyatı, dil bilgisi, dil bilimi. Yani baktığımda altı gün. altı günlük bir süreçte ben tekrar ediyordum zaten. on üç Haziran'a gelmişiz. Ee, gene başlamışız. Dört temel beceri alan eğitimi, halk edebiyatı, eski edebiyatı aynı güne getirmişim. Yeni edebiyat, edebiyat bilgi programları, çocuk edebiyatı, dil bilgisi, dil bilim. Artık beş günde tekrar etmeye başlamışım. Yine devam eden süreçte e, burada yaptığım ekstra bir şey yok. Şöyle bakıyorum. Yine tekrarlarımı aynı şekilde sabit geliyorum. Ee, vatandaş tekrarı bitiyor. Yine tarih başlıyor. Orada vardır zaten coğrafya tekrarları, vatandaşlık, tarih. Yani her gün akşamları Ö A B, gündüz Ö A B T çalıştıktan sonra gece olduğunda genel kültürden bir dersi tekrar ediyormuşum. Konu konu ilerleyince, vatandaşlık bitince coğrafya, coğrafya bitince tarih şeklinde otomatik olarak birçok kez genel kültürde bitirmiş oluyorum. Sınava son on beş gün kala burada bir kere daha bir program sıkıştırmışım. Tarih tekrarımı da bitirmişim konu olarak ve son kez Ö A B T tekrarlarımı yapıp on beş günlük bir süre zarfı için Ö A B T'yi bir kenara bıraktığım genel tekrar tablosu burada var. Genel tekrar tablosunu artık sınava yakın bir süre kala yaparız. Bu noktada e, genel kültür, genel eğitimi nasıl tekrar ettiğim on beş günlük sürede bir Ağustos'ta sınavımız vardı. Ve burada da on iki günlük bir çalışma planıyla Ö A B T'yi tekrardan nasıl tekrar ettiğim var. Onlara o zaman daha detaylı gireriz. Çünkü şu an burayı anlatırsam videonun çok uzayacağını düşünüyorum. Şimdilik programlarım bu kadardı. Hızlı bir şekilde attım. Bir dahaki, e, videomda da, e, ders notlarımla alakalı nasıl tuttum, neler yaptım bunu a, a, e, aktaracağım. Bir de bazı kartlardan bahsetmiştim edebiyat tekrarları için. Onu da anlattıktan sonra e, notlarımı yine tripodumun, e, kalitesinden memnun kalırsak, çekim kalitesinden siz memnun kalırsanız ders notlarımı paylaşmaya başlayacağım yine anlatımlı bir şekilde. Edebiyat derslerini düşünüyorum. Dünya edebiyatı, halk, e, Edebiyatı, yeni edebiyat, edebiyat bilgi ve kuramlarını paylaşırım diye düşünüyorum. Eski edebiyata e, girmek e, sanırım benim çok haddim değil. Bu yüzden bazı edebiyat e, ders notlarımı paylaşmayı düşünüyorum. Siz de isterseniz bir dahaki videomdan sonra e, onu değerlendiririz. Yorumunuz varsa, görüş ve öneriniz varsa e, alta yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.